Çocuklar, çevremizdeki gördüğümüz ve boşlukta yer kaplayan her şeye madde diyoruz. Canlı ya da cansız fark etmiyor. İnsanlar, çiçekler, eşyalar, meyveler, hayvanlar, sebzeler, tamamı gördüğümüz her şey maddedir. Bu maddeleri birbirinden ayıran bazı özellikler vardır. Bu özelliklere maddeleri niteleyen özellikleri deniyor. Kimi maddeler yumuşaktır, kimi maddeler serttir, kimi maddeler kırılgandır, kimisi sağlamdır. Şimdi benim bu masamda gördüğümüz maddeler, çeşit çeşit maddeler var benim masamda, tamam mı? Bunları inceleyeceğiz. Sizin de sıralarınızın önünde var. Şimdi beraber bir inceleyelim, tamam mı? Bakın, bulaşık süngeri bir kuvvet uyguladığım zaman görüyorsunuz. Bulaşık süngerinin şeklini ne yaptım? Değiştirdim. Kuvveti ortadan kaldırdığımda bulaşık süngeri tekrar eski haline geri döndü. Bu nedir çocuklar?
Yumuşak.
Esnek. Esnek. Esnek madde. Bakın esnektir. Tekrar eski haline geri geldi. Bakın bu yay da aynı şekilde yay. Görüyor musunuz? Esnek bir maddedir. Kuvvet uyguladığımda şekli değişiyor. Kuvveti kaldırdığımda tekrar eski haline geri geliyor. Peki bu tahta kaşık esnek midir çocuklar? Hayır.
Hayır.
Bu serttir. Değil mi? Esnek değildir, serttir. Böyle maddelere sert madde diyoruz. Tamam mı çocuklar? Bakın pamuk. Pamuk nedir çocuklar pamuk? Nasıl bir madde?
Yumuşak.
Yumuşak bir madde.
Yumuşak.
Öyle değil mi? Pamuk dışında bakalım. Şu metal kaşığı alalım. Yumuşak mı bu metal kaşık?
Hayır.
Hayır değil. Nasıl madde bu? Sert madde. Evet. Bir de çocuklar koku, kokulu ve kokusuz maddeler var. Bakın. Soğan. Öyle değil mi? Soğan nedir? Kokulu bir maddedir. Bakın. Oh, karanfil. Çok güzel kokuyor, öyle değil mi? Kokulu bir maddedir. Sarımsak. Kötü kokuyor. Evet değil mi? Sarımsak da kokulu bir maddedir. Ama şu çay bardağına bakalım. Kokuyor mu? Hayır, kokmuyor. Bir de çocuklar, hava da kokmuyor değil mi? Hava da kokusuz bir maddedir. Yani e, her maddenin bir kokusu olmaz. Bakın kokmuyor. Öyle değil mi? Bir kokan maddeler var, bir de kokmayan maddeler var. Bakın. Kolonya kokan bir maddedir. Öyle değil mi? Ama su kokmaz. Su kokar mı? Suyun kokusu var mı? Yoktur. Parfüm kokar mesela. Hava kokmaz. Su kokmaz. Tamam mı? Bir de çocuklar renkli ve renksiz maddeler var. Su mesela renksizdir. Hava renksizdir.
Su ve hava dışındaki bütün maddeler rengi vardır. Değil mi? Birçok, yani etrafımızdaki hemen hemen her şeyin bir rengi var. Bir de çocuklar saydamlık ve matlık var. Bakın bu gördüğünüz cam bardak nedir? Saydamdır. Saydamlık ne demek? İçinin görünmesi demek. Bakın mesela şu şişe saydamdır. İçinde ne var bunun? Kolonya var. İçini görebiliyoruz. Peki bu bardak ve bu testi saydam mı? Hayır, değil. Bunların içerisine bir şey koyduğumuzda, böyle baktığımızda göremiyoruz. Bakın bu mattır. Bunlara mat diyoruz. Tamam mı çocuklar? Saydamlık, saydamlık ve matlık. Bu saydam, bu mat. Bir de çocuklar pürüzlü ve pürüzsüz maddeler var. Bakın bu ayna yüzeyine dokunduğum zaman pürüzsüzdür. Görüyorsunuz, dümdüz. Buna pürüzsüz maddeler diyoruz. Buradaki gördüğümüz zımpara ise bakın pütür pütür. Bu ise pürüzlüdür çocuklar. Bakın pürüzlüdür. Çocuklar bakın bu çivi ne kadar kuvvet uygularsam uygulayayım ne yapamıyorum? Kıramıyorum. Farkında mısınız? Bu çiviyi kıramıyorum. Çok sağlam. Bakın tahta kaşık. Kırabiliyor muyum? Ne kadar kuvvet uyguluyorum. Bakın metal kaşık. Kırmaya çalışıyorum ama kıramıyorum. Peki bu dal parçası sizce nedir?
Kırılı, kırılgan.
Sizce kırılır mı?
Evet. Evet.
Ah, kırıldı. Gördünüz mü? Dal parçasını kırdım. Dal parçası kırılgandır. Yani bazı maddeler... Peki bir şey soracağım. Bu kırılgan mı?
Evet. Evet. Evet.
Sizce bunu atsam ne olur?
Kırılır.
Kırılır. Bunu atsam kırılır. Peki bunu atsam kırılır mı?
Hayır.
Yere atsam kırılmaz. O yüzden çocuklar bazı maddeler kırılgandır, bazı maddeler sağlamdır. Tamam mı? Demir, tahta mesela sağlamdır. Ama cam gibi, işte ince bir dal parçası gibi, porselen, mermer bunlar mesela sağlamdır çocuklar. Tamam mı? Evet. Bir de e, çocuklar tadarak algılayabildiğimiz maddeler var. Mesela burada gördüğümüz maddeler hep beyazdır. Bakın bu da beyaz, bu da beyaz, bu da beyaz. Nasıl algılayacağım bunların farklarını? Tadarak. Bakın.
Tuz. Tuz.
<coughs> Çok tuzlu. Ondan sonra bir de buna bakalım. Hmm, çok tatlı.
Şeker.
Şeker. Bir de burada bir şey var. Bu da Unmuş ya. Unmuş. Burada bir, burada bir şey var ama tadına bakmasam mı acaba? Acı. Bir de tadına bakalım. Yandım anam Allah. Su getirin. Çok acı. Yandım yandım, kulaklarımdan acı çıktı. Evet. Bakın bunları da çocuklar tadarak algıladım değil mi? Bir de burada bakın bir küp şekerimiz var. Bakın şekli var. Bir de burada toz şekerimiz var mesela. İkisi de şeker. Biri toz halinde, biri e, farkındaysanız şekil almış. İkisi de şekerdir. E, bunları bu şekilde algılıyoruz. Mesela çocuklar normalde hani bunun ekşi olduğunu biliyoruz değil mi? Evet, bayağı bir ekşiymiş. Peki bu çocuklar söyleyin bakalım nasıl bir madde? Esnek. Bakın tekrar eski haline geri geliyor. Gördünüz değil mi? Esnek bir maddedir. Evet. Şimdi çocuklar maddeleri gözümüz kapalı tanımaya çalışacağız. Tamam mı? Dokunuyorum. Bakıyorum böyle pürüzlü, sert, değil mi? Kırılgan değil. Bu tahta kaşık. Sonra bakalım burada bir tane elime bir şey geldi. Tadına bakacağım bunu. Evet, tuz diyorum. Tamam mı? Dokunuyorum böyle. Burada bir şey geldi elime. Soğanmış bu. Kokuyarak algıladım. Burada elime bir şey geldi. Hmm, ekşi. Bu bir limon, değil mi? Yumuşak. Pamuk. Evet. Bakalım. Burada bir şey geldi elime. Şöyle sıkalım. Kokulu bir şey. Kolonya dedim. Tamam mı? Kokusu, koklayarak algıladım ne olduğunu. Bakalım. Esnek. Bakın. Esnek. Bulaşık süngeri. Bu da aynı şekilde yumuşak ve esnek, pürüzlü tuvalet kağıdı. Evet, bakın pürüzlü, pürüzlü ve sert. Görüyorsunuz. Sağlam. Bu şekilde nesneleri ne yapıyorum? Bakın yüzeyine görüyorsunuz. Pürüzsüz, öyle değil mi? Pürüzsüz ayna. Bakalım. Pürüzsüz. Bunu kırılgan, attığımda kırılgan. Evet. Bakalım. Pürüzlü bir yüzeye sahip. Bu şekilde.
Evet. Burada elime bir madde geldi. Kokluyorum. Hı, sarımsakmış. İyi. Sarımsak. Elime bir madde geldi. Bakalım. Oh.
Çiçek.
Çiçek. Evet. Burada elime bir şeyler geldi. Anca bunun tadına bakarım. Hmm, acıymış. Acı bibermiş. Evet, bu şekilde. Ya ben şeker arıyorum. Şeker nerede? Ha, şurada şeker var. Hmm, ağzımız tatlansın, şeker yiyelim de. Evet. Bakalım. Burada elime bir şey geldi. Kırılgan. Bakın kırıldı. Gördünüz mü? Sanırım tamamladım bayağı bir şeyi. Evet, bu şekilde gözlerim kapalı duyu organlarımla maddeleri algıladım. Tamam mı çocuklar?